Hanımlar kendileri yadırgıyor. Neden böyle bir şey yapılıyor diye. Neden? Çünkü İslam'ı öğrenme noktasında eksiği veya hatası var. İnşallah onlara da öğreteceğiz. Herkese inşallah bu cihat nasıl yapılır öğreteceğiz. Tabi bilmeyene bir şey diyemiyoruz. Kötü niyetli olmadıktan sonra. İşte bunun kitabını hazırlıyoruz. Bunu bastıracağız. İnşallah herkes okuyacak. Ama dediğimiz gibi bunun yadırganacak bir durumu yok. İnşallah Kurucular Kurulumuzun yarıya yakını hanım kardeşlerimizden olacak. Peki bu hanımlarla alakalı süreç nasıl işleyecek? O da hanım kollarımız var malum. Sosyal medyada şu anda yoğun bir çalışma gerçekleştiriyorlar. İl görevlendirmeleri yapıyorlar. Yani illerde il başkanlarının görevlendirmesini yapıyorlar. Zannedersem sohbetten önce bir rapor gelmiş idi. 20 civarı ilde il başkanı görevlendirmesi yaptı kardeşlerimiz. Bu çok önemli, çok büyük bir çalışma ve bu sayı her gün artarak devam ediyor. Tabii bu Nisan ayında kuruluş dilekçesi verirken bu hanım